Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Dog Sarayı'ndaki Snoop Dogg'u nasıl öldüreceğinizi göstereceğim. Şimdi seri olmanız gerek. Yoksa Snoop Dogg'u öldürürler. Şimdi taktiği size göstereceğim. Siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer Fortnite'a başladıysanız Fortnite nasıl bir oyun, bunu yorumlara yazın. Ama tabii açık olursa. Bence o kadar kötü değil ya, çok iyi. Ben her gün oynamam valla. Bu arada yeni skinim nasıl? Kız normalde. Şimdi atlayacağınız yeri gösteriyorum. Şimdi Dog Sarayı'nın yanında nere var? Kaynar kaplıcalar. Buraya atlayacaksınız. Ben işaretledim hatta. İhtiyacınız olan silahlarda pompalı, tarım, herhangi bir taramalı silah ve sniper. Ama tabii sniper almak zorunlu değil. Ama isteyen alsın. Ben tabii almayacağım zaman kaybetmemek için. Otobüs şoförüne teşekkür ederim. Hatta şimdi bir tane evin çatısına atlayacaksınız. O evde göstereceğim. Hep o evin çatısına atlayın. Çünkü o evden iyi loot çıkıyor. Şimdi şu kırmızı evi görüyorsunuz değil mi? Oraya atlayın. Ama hadi hızlı atla sen de be. Snop'u öldürecekler. Heh. Ne olur ne olmaz şu mermi şeyine de bakayım. Hadi. Ben sniper almayacağım. Oo, pompalı buldum. Lan.
Herhangi bir lütfen taramalı silah çıksın. Ya oğlum. Yeter lan. Ne haber? Vuruşum yok mu? Oy. Ama şu an zamanı değil, Snoop Dogg'u öldürecekler aga. Ama taramalı silah gerek oğlum. Ha, burada yok lan, doğru. Ya bak. Oğlum ya. Oh, çok şükür ya. Şimdi Snoop Dogg'un oraya gidiyoruz. Umarım öldürmemişlerdir. Hiçbir kavgaya falan bulaşmadan gideceğim valla. Orada canımı azaltamam. Araba var, araba. O arabayı alıp hemen gideceğim. Heh. Öldürmemişler değil mi? Snoop abimizin yanına gidiyorum şimdi. Şimdi şu botları öldüreyim. Neyse ya. O da öldürmeyeyim. Lan! Lan oğlum! Oy. Adamı tekledim. Evet. Şimdi öldürmeye çalışıyorum ben. Lan! Çok az kaldı. Hadi ama. Aa, öldü. Lan silahını niye alamıyorum lan ben? Heh. Hoppa. Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyorum buradan. Şimdi buradaki faaliyetlerden işte bu. Oo, destansı pompalı var. Heh. Buradaki güzel şeyler nerede lan?
Neyse bu arada arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum, tamam mı? Kendim oynayacağım. Size de göstermiş oldum bu taktiği. Görüşürüz, bay bay.